Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Football Tactics and Glory serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar sezonun son iki maçını oynayacağız. Ee, üst lige çıkıp çıkamayacağımız bu son iki bölümde belli olacak. Ee, oynayacağımız iki rakibin biri üzerimizdeki, biri altımızdaki rakip. Yani çok değişik denk geldi bu sezon son iki maç. Ee, üst lige çıkarsak dayak manyağı olacağız. Ee, takımımızın hali çok kötü. Çok iyi bir takımımız yok. Ee, bakalım nasıl bir taktikle bu maçlara çıkmamız gerekiyor. Şimdi rakibin taktiğine bakarsak sağ defans kullanıyorlar. Keşke sağ, de, sağ defansları olmasaydı. Ee, buraya gidip şut çekeceğiz. Basit bir taktik. Yine aynı taktiğimizi deneyeceğiz. Buraya pas, buraya ilerle, buradan şut çek. Bu da burada olsun. Sol forveti efektif olarak kullanabileceğimiz bir yer yok. Şu an sol forveti o yüzden oyuna sokmuyorum. Sol forvetle şuraya ilerleyip şut çekebilirdik. O da çok bir değişiklik yaratmayacak. Buradan dümdüz pas verip şut çekip gol atmayı deneyeceğiz. Ee, defansımız aynı şekilde kalsın. Bu adamın şutu kırk beş. Bu biraz tehlike yaratabilir. Ee, kırk beş şutu olan adamın olduğu yere daha yüksek defanslı adamımızı koyalım. Ee, bu şekilde maça başlayalım. Çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok bu maçta. Bu taktikle kazanacağımızı umuyorum. Kazanırsak ikincilik şansı yaratabiliriz. Çok güzel. kırk yılda bir topu kapar. Bu maçta da kapacağı tuttu. Şimdi rakip topu geri kapmaya çalışıyor ve kapamıyor geri. Bu bizim için müthiş bir şans. Bir dakika. Carl nerede? Sakat. Carl sakat. Forvetimiz yok. Ben de bu adamı yanlış yerde oynattım. Eyvahlar olsun. Bari adamı yerine koysaydık ya. Eyvah yine eyvah. Forvetsiz oynuyoruz. Yani Burak'la da şut çekebiliriz. yirmi altı yirmi iki. Burak'la şut çekelim lan. Burak'tan bir e, kahramanlık gelir mi? Çünkü şu pası geçireceğimden de emin değilim. Şansıma güvenmiyorum. Buraya ilerlersek bu hamle yapıyor.
on sekize yirmi üç. Hadi Burak. Burak gol attı. Burak gol attı. Çok kritik maçta sekiz zar attı. Atacağı zar çok iyi değil ama e, şanslıydık arkadaşlar. Bu golü hak etmedik. Ama gol goldür. Tok, rakip topu kapamıyor. Hep iyi zarları atıyoruz. Ne kadar güzel bir maç. İbrahim'e pas. Bu sefer sol forvetimizi atacağız artık. Burak şansını doldurdu bence. Buradan içeri... Ee, sol forveti burada oynatsak daha iyiydi o zaman ya. Buradan şut çekeceğiz artık. on üç, on üç, yirmi üç. on üç attı. on üçe on üç gol. Şansa bak. Allah'ım böyle bir bal yok. on üç üzerinden on üç attık. Kalecileri de yirmi üç üzerinden on üç attı. Şu an bal akıyor takımdan arkadaşlar. Şunu buraya getireyim de şu bacak arası hareketiyle belki adam geçiririz diyeceğim de. Gerçi o zaman da şey defans devreye girecek. Kalsın burada. Buradan gol yemeyelim. Buradan gol yemeyelim. Herifin hayvan gibi motivasyonda olduğu için şutu var. Kaleci süpersin kaleci. Defanslar hayal kırıklığına uğrattı. Düşük zar attı. Ama kaleci günü kurtardı. Şimdi burada kontrol önemli. Kontrolü yüksek olan oyuncular pozisyonu ele geçiriyor. Buraya defansımızı koyacağız. Bunun kontrolü en iyi oyuncumuz o zaten. Kontrol yirmi dörtlük oyuncumuz var. Şöyle yapalım. Bunu buraya alıyorum. Kontrol yirmi altı. Kontrol yirmi dört de şuraya hamle yapsın. Adama bak ya. on kontrolüyle bana karşı koydu. Şu an tüm kareler bizde. Süper. Pas da bize gelecek. Pas bunu geçti ama bizde kaldı. Topu kapmaya çalıştı. Kapamadı. Dakika otuz dört. Süreye oynamamız lazım. Bu herifin hayvan gibi defansı var. Küçük paslarla çıkalım. Topu buraya verirsek topu al, geri alıp gol atamazlar diye umuyorum. Çünkü bayağı bir süre geçecek topu onlar geri alıp ilerleyene kadar. Bir tur geçti. Gol atamazlar. İlk yarı böyle biter. İkinci yarıya biz başlayacağız zaten. İkinci yarıda da süreye oynarsak burada iki sıfırın üzerine yatabiliriz. Bir tane gol şans eseri yesek bile arkadaşlar. Şu an çok şansa iki gol attık. Yani hak etmediğimiz iki gol attık. Forvetimiz de yok bu maçta. Rakip de oyuncu değişikliği. Bir bakalım formasyon değiştirdiler mi?
Rakip formasyon değiştirdi. Formasyon değiştirmeleri sağ defansların yerini değiştirdiler. Sağ defansların yeri değiştiği için içeri girebileceğim şu an. Penaltı yaratıp gol atabilirim. Bence rakibin dezavantajı oldu bu değişiklik. Rakip bana şuraya inme fırsatı verdi. O sol defansa oraya, şu kareyi boş bırakmayacaksın. Ya buraya ya buraya adam koyacaksın. Adamlar şu an büyük hata yaptı bence. O yüzden onların hatasını fırsata çevirip buraya iniyorum. Buradan on üçe yirmi üç şut çekebilirim ya da içeri girip on yediye yirmi penaltı yaptırma şansı elde ettim. Ya da kaleciyle karşı karşıya şut çekeceğim. Ah on altı. on altı zar attı. Adam çok iyi zar attı. Ama artık bu maç bir şey diyemiyorum. O kadar şansımız iyi gitti ki her seferinde de şansımız iyi gitmez. Ben de buraya şuraya alayım. Buradan düz bir hat yaratmış olalım. bir, iki, üç. Topu istesem de geri alamam. Burak'la topu almayı çalışabilirim. Amatör forvet özelliği kazanıyor. Gayet. Topu geri alamadı ama iki amatör forvet özelliği kazandı. iki sıfır öndeyiz. Güzel. Bir turları geçti. Gol yemediğimiz her saniye bizim avantajımız arkadaşlar. Çok güzel. Süreye oyna. A- aferin. Biz de burada topu alalım. Daha da süre geçsin. Güzel. Şimdi onlar topu geri alırken bir tur daha geçecek. Aa, bir tur da burada geçirdi. Pres yaptı. İki tur geçti. Üç tur. Maç bitti maç. Topu geri alıyoruz. Burak'a pas veriyoruz. Burak'la şut çekiyorum lan. Atar bunu Burak. Burak. Burak bunu atar. Burak. E, topu saklayacaktım da saklamayacağım. Burak iki attı. Olsun. Şut çektiği için iki amatör forvet özelliği daha kazandı. Ve iki sıfıra yattık arkadaşlar. Bu, bu sezon büyük ihtimal en şanslı maçımdı. Yani bu kadar şansı bir arada göremezsiniz bir daha bende. Hiç hak etmediğimiz bir iki sıfırlık galibiyet aldık arkadaşlar. Gerçi şu e, forvetle de bir tane penaltı kazanma yüzde elliden fazla şansımız vardı. Kazanamadık. Ya da karşı karşıya kalacaktık. Ama güzel oldu. Burak da iyi özellik kasmıştır bu maç. Evet. En azından forvet yapacağız Burak'a. Merkez defansımızın bir tanesi level atlamış. Yaşı yirmi altı. Defans özelliği kırk beş, kontrolü yirmi altı. Güzelmiş bu. Bunun iki kafa topu özelliği var. Şunu üç yapalım.
Bunu üçe geliştirip satarsak inanılmaz para eder bu oyuncu. Bunun şu özelliğini şimdi dört yıl üç otuz gün mü? Yuh artık. Bu oyuncu yirmi altı yirmi yedi. Bunun kontratı bir daha uzatacağız o zaman. Bu adamı bu özelliği kazandıktan sonra satarsam inanılmaz para eder bu adam. Ya da şu özelliği öğrenirsek en azından üç yıla düşürebiliriz bu adamın özelliği öğrenme süresi yüzde otuz kısalınca. Onlar da önemli şeyler. Kingston kazanmış. Biz iki sıfır kazandık. Kingston da kazandı. Kingston'ın hala bizi yenip üzerimize çıkma şansı var yani. İkili averaja bakmıyor herhalde. Normal averaja bakıyor. Normal averajda biz bayağı öndeyiz. O zaman bizi yense bile bizi geçemez bu. Yani bir gol atsa, iki gol farkla yense yine yetmiyor. Kingston'dan da üç gol yemeyelim. Şu an ikinci sıradayız. Vallahi şu an dörde bile düşme şansımız var. Ama dediğim gibi üst lige çıkamazsak çok üzülmem. Üst ligde averaj takımı olacağız büyük ihtimal üst lige çıktıktan sonra. Ee, sıfır puanla aşağı düşme şansımız var. Taraftar falan kaybediyoruz öyle olduğu zaman. Ama artık gelmişiz buraya kadar. Deneyelim şansımızı. Üst lige, üst ligde en azından biraz daha sponsorluklardan falan iyi teklifler alırsak iyi para kazanıp alt lige öyle gelebiliriz. Tekrardan. Ee, evet. Forvet iyileşti. Son maça tam kadro çıkmak istiyorum. Orta, orta yapacağız. Buraya inip orta yapıp gol atmaya çalışacağız. İşe de yarar yani. Burada başka türlü gol atamayız. Defansı da sağlam tutarsak en azından beraber. Adam şu beşli defansı hiç sevmiyorum ya. Böyle dümdüz defans dizilimi mi olur? Bunlara orta kafa gol yapacağız arkadaşlar. Forvetleri çok iyi değil. Forvetlerle çok şansları tutmazsa gol atamazlar bana. Bu taktik iyidir. Böyle başlayalım maça. Maç oyna diyoruz. Maça başlıyoruz. Yani çıkamasak da çok umurumda değil ya. Buradan içeri orta on dokuza on beş, otuz üçe otuz üç. yüzde elli gol şansı. bir, bir, bir attı. bir attı. Vuracağın kafaya senin ya. Şansımız tekrardan normale döndü arkadaşlar. Normale döndü dediğim dibe vurdu yani. Çıkarıyorum sağ defansı.
yediye dört. Kap bunu. Kaptı tabii ki. Aşağı in. Ortayı yap. on üç kırk. Orta tutar mı? Tutmaz büyük ihtimal. Tuttu. Kafa. on sekiz attı. Kaleci otuz bir attı. Aa, offside diyor. Aa, offside. Offside'ı unuttum. İnanamıyorum. Keşke şuraya inebilseymişiz. Bu da burada kaldı. İyi mi? Defans düzeni dağıldı. Eyvahlar olsun. Şu adam buraya girip gerçi libero kapatıyor da. sıfır sıfıra yatalım ya bu maç. İkinci olmayalım, üçüncü olalım. Şu herifler bizi geçmesin de. Topu alırsam bir orta şansı elde edebilir miyim? Edemem. elli üç ile topu aldık. Pas verecek adam yok. Havadan pas, havadan pas. Yani defansı on sekiz, kontrolü yirmi. Defansları iyi değil adamların. Ee, kırk. Şimdi şöyle şunu düşünüyorum. Arkadaşlar. Buraya gelsem kırk iki. Buraya pas versem kırk dört. Sonra maç bitecek. Ha bir dakika, orta açarız ya. Doğru doğru. Yo, bir, bir tur geçmiş pardon. Buraya gelip topu buraya versem maç bitecek. Ben pas vereyim de topu kapsalar bile gol atamazlar herhalde. Pas vereyim ben. Pas rakibe gitti. Buradan gol atamazlar diye umuyorum. Atarlarsa benim hatam. Şimdi şuraya verip şut çekecek. Artık kırk defansım var. Yeme o golü, yemedik zaten. İkinci yarıya onlar başlıyor. İlk yarı orta kafa golü yapamadık. Çünkü forvetimiz bir zar attı. Defans koçum benim. Yorgun argın haliyle topu kaptı. Rakip tenerelerden gelip pres yapıyor topu geri alabilmek için. Bu, bu adam sezonun adamı. elli üç defans ne ya? Tam bir canavar. Aha, pası geçirdik. Ama rakip kafa vurdu. Şimdi buraya gelip topu saklayalım. Çünkü bunun kontrolü daha yüksek. Bir tur geçti. İki tur. Kaptı topu. Tüh. Bir an dedim kapamazsa. Bu adam artık yorgunluktan ölmek üzere. Her yere onu koşturuyoruz çünkü.
bir, iki, üç. Kontrolü on altı. Defansımız otuz bire kadar düşmüş. Ee, vallahi yapacağım ya. Bu yorgunlukla defans yirmi ikiye kadar düştü ama hala hala koçum topu hala kapı, kapıyor. Bu adam canavar ya. Az kalsın topu savunacaktı da. Dakika yetmiş iki. Pas mı verecek, ne yapacak? Topu sakladı. Artık burada topu alamayız herhalde. Deneyelim. Bu iyi olmadı. Gol yaptık. Defansa şunu koyalım. Defansa kapanalım mı ya? Ne yapalım? Karlı defansın şuraya, şuraya mı alsam? Defansa ama bu kanon şutla gol atabilir ya. Sol, sol forveti şuraya alalım. Bir şey olursa yardırır soldan. Kalsın böyle ya. Ne yapabilirler ki buradan? İçeriye adam soktu. Eyvah. Onu unuttuk. Uzun pas Allah'tan adamlara gitmedi. Şu herif de offside'ı bozuyor ya. Hiç aklıma gelmedi öyle bir şey. Adamlar defanslarından korktu. Kanon şut yemekten korktu. Defansa çektiler herifi. İbrahim. Burada Carlo olaydı güzeldi ya. Topu saklardık. Uzun top yüzde elli bayağı düşük şansla geçiyor. Hadi deneyelim. Aha geçti uzun top. Kaleciyle karşı karşıya. İbrahim'den müthiş pas. Sert şut. Ha, top havadan geldiği için plase şut çekemiyoruz. Kanon şut çekiyoruz. altıya bir korner. Neyse. Dakikada seksen sekiz oldu. Güzel oldu, güzel. Topun başına geç İbrahim. Sen kafa vurabilecek pozisyona geç. Sen de şurada pasın ulaşmasını engelleyecek pozisyona geç. Buradan orta kafa gol deneyeceğiz. Kontrol yirmi, kontrol otuz üç, kontrol yirmi bir. Buraya hamle yapıyorlar. Orta kafa gol. Hadi bakalım girerse güzel. Hadi İbrahim savun o kaleyi. Savun o kaleyi. Gol geliyor. Gol geliyor. Orta kafa gol geliyor.
Rövaşata. Müthiş bir gol. Rövaşata atıyor. bir sıfır. Lig ikinciliği geliyor arkadaşlar. Yemeyin bunu. Yemeyin bunu. Da, hakem doksan olmuş maç. Nasıl bitirmiyorsun maçı? Yemedik. Arkadaşlar sezonu çok güzel bitirdik. Carl Carl Yıl ismi nasıl okunuyor her neyse. Rövaşata'yla galibiyeti doksan dakikada getirdi arkadaşlar. İbrahim'in ortası. Müthiş bir gol attık. Zaten korneri de İbrahim'in müthiş uzun pası yarattı. Çok güzel gol attık arkadaşlar. Dakika seksen sekizde. Asist İbrahim'den, gol Karyıl'dan. Yılın golü bu gol. Sezonun son maçında arkadaşlar. Efsane bir gol attık. Bu maçı yenilsek belki farklı yenilip alt lige, yani şey dördüncü sıraya düşme şansımız da vardı. Ligi iki, ikinci bitirme ödülü aldık. otuz bin jeton. Ee, çok güzel otuz iki şöhret aldık arkadaşlar. Ligi ikinci bitirmeden otuz şöhret aldık. Averajdan bir almışız. Üçüncü lig bonusu bir almışız. Kingston'ı yeniyoruz. Rakibimiz ne yapmış? Diğer Bristol'de kazanmış. Evet arkadaşlar, bu son attığımız gol bizi ikinciliğe taşıdı. Yoksa Bristol ikinci olacaktı. Biz üçüncü olacaktık. Puan durumuna bakıyoruz sezon sonu. üç puan farkla birinciliği de kaçırmışız. Biraz daha iyi oynayabilsek birinci de olabilirdik. Çok fazla berabere kaldık. on bir galibiyet, dokuz beraberlik. Bizim kadar berabere kalan ligde yok. Mağlubiyette en az biz almışız. Sadece iki maç mağlup olmuşuz arkadaşlar. Demek bizi kolay kolay yenemiyorlar ligde. O yenilgilerden biri de çok şanssızdı. Hatırlıyorum. üç bölüm önce almıştık o yenilgiyi. Fleetwood alt lige düşmüş. Sevmezdim. Bristol'u da sevmiyorum. Onlar da bir buçuk yıldıza çıkmışlar bak. Yani bir, bir yıldız değil, bir buçuk yıldız. Kingston onlar da alt ligde kaldı. Averajımız da zaten daha iyiymiş Bristol'den. Daha iyi bir takımız yani. Oradan belli. Şimdi sezon sonu istatistiklerini göreceğiz arkadaşlar. Sezon sonu puanlardan da iyi şöhretler alabiliriz. Ün puanı. Diğer takımlar turnuva maçlarını tamamlıyor vesaire. Bunları bekleyelim şimdi. Güzel bir sezondu ya. Ben bu sezonu sevdim. Keyif aldım bu sezondan. Antrenman. İbrahim bacak arası becerisini öğrenmeyi bitirdi. Güzel. Aha, beceri geliştiri çalıştırabiliyor muyuz? Şu an çalıştıramıyoruz. Sonuçlar.
Süper Kupa'da son otuz ikiye gelmişiz. üçüncü ligi de ikinci sırada bitirmişiz. Güzel. En çok alınan puan Blackwood'a ait. En az alınan puan Shrev-, Shrewsbury'e ait. En çok beraberlik bizde. En çok gollü beraberlik Luton'daymış. Ee, golsüz beraberlik en çok bizde. Golsüz beraberlik yedi, yedi kere sıfır sıfır. Az gol atan başarılı takım. dört tane bir sıfırlık galibiyetimiz varmış. Öyle oluyor zaten bu oyun ya. Çok fazla rakip defansı çok kötü değilse çok fazla gol atılmıyor. En fazla sakatlık rekoru bizde. beş sakatlığımız var. Allah'tan çok uzun süreli sakatlanmadılar. Hep böyle iki üç gün sakatlandılar son zamanlarda. En çok kartı Black, Blackpool görmüş. Şampiyon dört tane kırmızı kart mı görmüş? dört kırmızı kartla nasıl şampiyon oldu bu adamlar? En çok atılan gol Blackwood'a ait. Adamlar iyi oynamış. Yapacak bir şey yok. En az gol yeme bizde. İyi defansımız var. Beşli defans hattını çekiyorduk bizde. Kurtarışlar en çok bizde. En iyi averaj, en kötü averaj. En uzun namağlup seri on, on maç bizde. En uzun gol yememe serisi sekiz maç bizde. Hala devam ediyor bu seri. Ee, namağlup serisi de devam ediyor gerçi. En uzun gol atma serisi Blackpool'da da gol atma serisi var. Her maç gol atmışlar. Ee, yılın takımına Dawson girmiş. İbrahim girmiş. Karyıl girmiş. En iyi forvet bizde. En iyi orta saha İbrahim. Ee, Dawson defansta iyiydi. Dawson aslında defansta değil. Biz onu orta sahada oynattık. Ama bence yılın oyuncusu demiştim. Kadroya da girmiş. Amatör ligdeki yılın takımı da var. Bizim eski oyunculardan biri var mıdır acaba diye bakıyorum da. İsimleri de hatırlamıyorum. Bayağı oldu. Bowyer galiba bizdeydi. Yo, bu kaleciymiş. Yani neyse, hatırlamıyorum. Devam edelim. yüz on ikiye çıktı ünümüz. Karyıl gol sıralamasında birinci sırada. Gol krallığında. Ee, asist krallığında üçüncü sırada İbrahim. Top kapmada Dawson tabii ki birinci sırada. elli dört top kapma. Tam bir canavardı yani. Tam bir canavardı. Orta sahada çok iyi iş yaptı. Defansif orta sahamız yokken defansif orta saha gibi orada orta sahanın bel kemiğiydi. Maçın oyuncusu, en çok maçın oyuncusu olan Karyıl. Oradan da on şöhret aldık. Karyıl'dan yirmi şöhret kazandık. Dawson'dan on şöhret kazandık. on beşte Dawson'dan kazanmışız. E, maçın oyuncusunda da ikinci sırada. O istatistikleri görebiliyor muyuz futbolcular? Aynen burada. Gol krallığını e, liglerde, üçüncü ligde görüyorsunuz. E, yirmi bir gol. bir golle arkadaşlar son rövaşatayla Gol krallığındaki farkını ortaya koydu. Gol krallığı bayağı çekişmeli geçmiş. İki tane on dokuz gollü oyuncu var. Yani kolay kazanılmış bir gol krallığı değil. Asist krallığında yine birinci de olabilirmişiz. Top kapmalarda açık ara öndeyiz. İkinci sıradaki de bayağı fark açmış. Diğerleri ortalarda geziyor. Buradan da iki şöhret almışız. Kurtarışlarda yokuz. Kaleciye çok fazla top gelmedi. Maçın oyuncusu birinciliği paylaşıyoruz sekiz ile. Bunda da birinciliği paylaşacakmışız. Neyse daha iyi olmuş. Başkası on puan alamasın bizden başkası. İstatistikleri seviyorum arkadaşlar. Bu expansion'la geldi bu istatistikler yanlış hatırlamıyorsam. Ülkeler sıralamasında da İngiltere. İngiltere'deyiz biz. İkinci sıraya düşmüş. Avrupa'da hala bir takımımız devam ediyor herhalde. Ee, İspanya'yı geçelim ya. Bizim ligimiz birinci sırada olsun. Yeni sezon deyip yeni sezona başlıyoruz arkadaşlar. Yeni sezon için sponsorluk ayarları. Şimdi bu maçlarda zafer alamayacağız zaten kolay kolay. Maç oynama başına puan veren biri lazım bize. Mesela şu Jaguar sponsorluğu çok mantıksız. Üst lige zaten çıkmamız imkansız. Büyük ihtimalle alt lige düşeceğiz. Süper Kupa'da final oyna. Bu da imkansız. Yani çok zor. Bu da sırf Süper Kupa'ya yönelik ödüller. Yani Süper Kupa biraz şans işi arkadaşlar. Ben şu an üst ligde maç başı ödül olan bu sponsoru seçeceğim. Garanti oynayacağız. Arada bir galibiyet aldığımız zaman da alırız arada tek tük. altı bin sekiz yüz puan da oradan gelir. En azından maç başına işte biraz elimize para geçsin. Bu para az para değil yani. Biz kırk bin liraya sözleşme yeniliyoruz. üç bin üç bin bize para gelecek. Fena değil yani arkadaşlar. Yeni sezon transfer dönemi. Bunları bir sonraki bölüme bırakacağım arkadaşlar. Zaten sezon sonu ödülleriyle bayağı vakit geçirdik. Sezonu bitirdik. Bir sonraki bölümümüzde arkadaşlar artık kaldığımız yerden transferleri tamamlarız. Hangi transferler var şurada böyle bir küçük bir bakış atmış olalım. Güzel bir oyuncu var mı görün. Bunlardan birini, birkaçını takıma transfer edip takımımızın güçlenmesini, yeni sezona daha güçlü girmemizi sağlayabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.